Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra böyle bir paket gördüm. En son köy binası 9'da herhalde 0.13 hesabında görmüştüm. 4000 taşı ne kadar diyordu? Böyle 20-30 liralı bir şey demişti. Bu sefer de hemen hemen ona yakın bir şey. 4000 elması 27 işte 28 TL'ye veriyor. Üstüne bir de 2500 2,5 milyon altın veriyor. Hani normalde şuradan bakacak olursak 2500 4000 yapmak için herhalde bir 400-500 TL gibi bir şey harcamak lazım. Yani herhalde 350 muhtemelen, aynen 350'ye yakındır. 300-350 arası falan bir şey harcamamız lazım ki 4000 taş olsun. Şimdi biz 5. işçiyi de zaten almadık ve belediye binasını 5'e yeni geçirdim. Geçirdim birkaç tane işte depoyu falan bastım videodan önce, dedim ki ufaktan artık yükseltmeleri yaparız. Şimdi arkadaşlar aslında inşaatçı paketini de veriyor. 89 TL'ye 2000 elmas veriyor. Normalde 2000 elmas buraya bakacak olursak 189 lira. Hani gerçekten de dehşet bir rakam. Aslında bunu da alabiliriz. Şimdi şeyi alırsak, işçiyi alırsak da bu paket de gidecek. Yani bilmiyorum ya. Şunu bir alalım isterseniz devam edelim. Allah'tan hayırlısı diyelim. Evet, öncelikle 4000 elması, 2,5 milyon altını ve inşaat iksirini alalım ve köy binası geçiş videosuna başlayalım. Depomuz 3.181 oldu. Dehşetul vahşet bir ganimet. Şimdi iksiri de topladık. Burada da daha 880 bin ganimetimiz var. Yani köy binası 5 için inanılmaz bir ganimet diyebiliriz arkadaşlar. Ve 4000 taşımız da geldi. 5500 oldu. İsterseniz şöyle bir 5. Şeyimizi de alalım. 5. işçimizi de alalım. Bunu da bir kenara koyalım. Artık köyümüzü yükseltmeye başlayalım. Çünkü bayağı bir işimiz var. 3500 şeyimiz kaldı. Elmasımız kaldı. Tamamdır. Şimdi ben öncelikle ne var? Yeni ordu kampı diyor. En önemli şeylerden birisi asker sayısı arkadaşlar. Asker sayısı bizim için en önemli şeylerden birisi diyebiliriz. Şöyle bakacak olursak yeni altın madeni veriyor. Onu da hemen kuralım. Şurayı bir kaldıralım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi bir tane işçimiz var. Yeni iksir toplayıcısı. Şunları ufak ufak kuralım hemen.
Bunları aradan çıkarmak istiyorum. Yani bölüm dışında bu ufak şeyleri basarak köyü hızlandıracağım. Buraya biraz daha ağırlık vereceğiz. Sizlerle birlikte oynayacağız. Çünkü çoğu arkadaş diyor işte abi bu seriyi daha fazla at tarzında yazanlar çok oluyor. Bu arada arkadaşlar bu serinin önceki videolarını izlemek istiyorsanız Mehmet Çakır Coc kanalında var. Oradan da izleyebilirsiniz. İlk defa bu kanala atıyorum. Şimdi başka ne kaldı? Şöyle bakalım. Yeni hava bombası. Hemen şu tuzakları da bir koyalım. Bunları da şuraya koyacağım. Şöyle bunu da buraya atalım. Buna düzen de yapacağız bu arada. Yeni hava bombası. Evet, iki tane de hava bombası veriyormuş. Onları da şöyle koyalım. Tamamdır. Son olarak 25 tane de duvar veriyor. Evet, duvarı almamız iyi olacak. Çünkü birazdan göreceğiz. Ganimet boşa gitmemesi için bütün duvarları bitireceğiz. Yani bir anda bütün duvarlarımızı maxlayacağız. Herhalde hepsine yeter diye düşünüyorum. 3 milyon, 4 milyon küsür, 4,5'a yakın bir ganimetimiz var. Hatta 4 milyon vardır muhtemelen. Şimdi öncelikle şuradan gelelim. Basalım. 125 bin, 250 bin. Buradan sonrasını basamıyoruz. Şuraya getirelim. 250 bin de buraya verdik. Burayı da basalım. Gördüğünüz gibi duvar bitecek ama bizim ganimet bitmiyor. <laughs> Evet, duvar bitti. Duvar bitti. Biz daha depoyu boşaltamadık. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani en pahalı altınla ilgili ne var? Büyücü kulesi var, havan var, belediye binası var. 375 bin. Yani belediye binasını basmak istiyorum çünkü bizi tıkayacak abi. Yani ileriye doğru gitmemizi önüne geçecek. Belediye binası düşük olduğu sürece. Yani belediye binası 6'da artık köyü biraz toparlarız. Şu savunmaları falan basarız. Biraz daha dengeli bir şekilde yükseltmeye çalışırız. Şu an ben biraz erken basıyorum. Niye diyecek olursanız ganimet çok fazla. Ganimet çöp olmaması için bunu yapıyorum. Şimdi ben devi de bastım. Şimdi başka ne kaldı? Büyü konusunda büyü üret, üret, büyü üret, büyü üret. Yıldırım değil de abi bize şifa vermiyor musun? Belediye binası 6 istiyor. Evet, çok güzel. Aslında ben şu kayaları şey yapmak istiyorum. Şuraya biriktirmek istiyorum ama bakalım ilerleyen bölümlerde herhalde onu yapacağız. Çünkü şu an şeyimiz yok. Ne onun ismi?
Ne onun ismi ya? Kaldırma şeyine ne diyorlardı ya? Evet, o kaldırma şeyinden yok. Ondan dolayı da şey yapmayacağız. Evet, engel küreği. Şimdi 1 milyon 600 bin ganimetimiz var. Onu bir şey yapacağız. Harcamaya çalışacağız ama muhtemelen ganimetle ilgili bir şey yapamayız diye düşünüyorum. Çünkü daha da altınla ilgili yapacak bir şeyimiz yok. Yani en pahalı şey var. Büyücü kulesi falan var. Onları basacağız artık. 180 bin buraya verelim. Hazinemizi daha boşaltmadık. Yani gerçekten de değişik bir şey. Klan kalesi ne kadar istiyor? 400 bin istiyor. Belediye binası hızlandırma kullansak aslında güzel olur diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. Şimdi biz altınla ilgili bitirmeye çalışıyorum ama bir türlü bitmiyor. Hava savunması 130 bin de buraya verdim. Yani mamafi gerçekten de bitmiyor abi. Yani bu kadar ganimeti ne yapalım kardeş? Sen nerelisin ya? Başka ne kaldı altınla ilgili? Altınla ilgili hiçbir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Biz de saldırımıza geçelim isterseniz. Bu arada asker sayısı kaç oldu? Şunu pardon. Şunu bir bitirelim. 10 daha artacak. Bunu hemen bir daha bitirmek istiyorum. Şimdi dev sayısını arttırdık. Şuraya birkaç tane daha büyücü atacağım ve evet gayet, oğlum bu nedir ya? Kaç oldu bizim asker kapasitemiz? 110. 10 daha artacak, 120 olacak. Abi fevkaladenin fevkinde oldu. Yani bayağı bir yeterli. Şu an bizim klasmanımızdaki köyleri dümdüz eder geçeriz diye düşünüyorum. Ordu kampını falan da basmamızı istiyor ama şu aşamada mecburen yani ordu kampı basacağız. Çünkü iksirle ilgili şey, altınla ilgili yapacak bir şeyimiz yok. Hiç yoktan iksiri kullanalım. Evet, isterseniz hemen şöyle bir saldırıya geçelim. Bakalım bize iksir de aslında çok da lazım değil. Çünkü hazinede de bayağı bir ganimetimiz var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir hafta içinde aslında direkt böyle köy binası 7'ye geçebiliriz gibime geliyor. Bu arada ben klan kalesini almayı unuttum. Havanı indirebilir miyiz? Öncelikle bir klan kalesi dolu mu boş mu? Klan kalesi boş. Ya aslında ganimet şeyde ya. Toplayıcılarda ben şöyle yapacağım.
Yani aslında hepsine girmek istiyorum ama hepsine girersem alamam diye düşünüyorum. Şuradan içeri doğru girelim. Devler oyalarken biz de ganimeti sömürelim. Şuradan içeri doğru girip tertemiz edip çıkalım. Bakalım ne kadarını alabileceğiz. Ya full barbar olsa şöyle köyü çok güzel olacak. Yani buna eskiden şey diyorduk. Farm saldırısı diyorduk. Yani okçu barbarla köyün etrafını böyle komple ablukaya alıyorsun. Tabi bunu telefondan daha çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Bilgisayarda biraz daha ağır oluyor. Mesela 200-240 ordunuz olduğu zaman okçu barbarı ne kadar hızlı bırakırsanız sizin için o kadar iyi oluyor. Bakalım o büyücü orduyu kesebilecek mi dedim ama kesemeyecek gibi. Evet. Depolarda da varmış abi. Hepsi toplayıcıda değilmiş. Depolarda da varmış. Ondan dolayı şey yapmamız lazım. Evet, şöyle hemen bir yan hesaba geçelim. Oradan klan kalesini dolduralım. Çünkü böyle astronomik şeyler çıkıyor. Ganimetler çıkıyor. Öyle ganimetler çıktığında boşa gitmemesi için şey yapmamız iyi olur. Klan kalesinin de dolu olması bizim için iyi olur. Şimdi bizim yapacak neyimiz var diye bakıyorum da. Şu ufak tefek okçu falan var. Onları basacağım. İki tane işçimiz boşta. Şöyle bir saldırı daha yapalım. Gelelim bir bakalım ne yapabiliriz. Şunu bitirelim. Hatta büyüyü de bitireyim. İki tane de yıldırımımız var. Yıldırımla havan iner mi onu bilmiyorum. Gücü yeter mi acaba havana? 84.000 iksiri var. 31 kupası var. Aslında çok da değmez gibi ya. Evet. 70'e 90. Ulan bu köyü alabiliriz ama bunun da ganimeti az. Yani artık güzel ganimetler çıkmaya başladı. Daha yüksek ganimetler çıkmaya başladı. Artık böyle 30-40'a bile 50'ye bile az diğer olduk. Az demeye başladık. Bakalım şöyle bir yüzlük bir şey bulacak mıyız derken fevkaladenin fevkinde bulduk. Çok da basit de bir köy. Yani bu kadar toplayıcıları yükselttiğin için teşekkür ediyorum kardeş. Havan inecek mi diye denedim. Havan inmedi abi. Evet, klan kalesi çıktı. Güzel. Klan kalesini hemen kesmemiz lazım. Bir kenara gelir misin efendim? Sizi şöyle bir çağırıyorum buraya. Kolay dedik ya. Bir de bu büyücüler balona yetmemeli. Abi o değil de hepsi max seviye. Sıkıntı olabilir. Bu balonları bir toplamam lazım. Hepsini bir üçünü de aynı yere toplarsam alan hasarı büyücüyle vurup temizlik yapabiliriz. Şimdi buraya doğru gelin. Tamam. Seni bu tarafa bir daha çağırayım. Bir daha gel.
Tamam. Şimdi şuraya doğru gidebilirsiniz. Abi büyücüye gidiyorlar. Deve gitmeniz lazım. Devi kovalayın. Devi kovalayın. Hayır, hayır. Büyücülere gidiyor. Büyücülere gidiyor. Yapma be. Yapma be kral. Oğlum niye büyücülere gidiyorsun? Allah'ım sana geliyorum ya. Dalgayı aldık ya, bak dedik ya bu köyü kolay alırız. Şimdi o balonlar şeye tek atar. Binicilere tek atar. Ganimeti almadan bakalım savunma bitecek mi? Savunma bitti. İnşallah devler parçalanır. Sağa sola gider. Binicilere gitme. Binicilere gidiyor. Biniciler arkaya doğru gitsin. Hadi lan. Oğlum şaka mısınız ya? Binicilere gitti balonlar ya. Belediyeyi bile kesmez. Tek attı abi. Allah'ım sana geliyorum. Bu ne kudumetsizlik ya. Okçu almadık. Yani klan kaleleri artık dolu çıkıyor abi. Onu görüyoruz. Okçu almamamızın zararları diyebilirim. Şuraya ben biraz okçu koyacağım. Yani okçu olsa biraz oyalar. Okçu oyalar, hiç yoktan büyücüler de faydası olur. Dev sayısını bu kadar arttırmayalım da şöyle biraz da okçu atalım. Şimdi iki tane işçimiz boşta. Bu iki tane işçiyle de ordu kampını 125.000'i verelim. Bir tane de yine ordu kampı var 125.000'e. Bunu da basalım. Şu ne kadardı? 5 mi? Ha, 5'miş, tamam. Asker sayısını ne kadar yükseltirsek bizim için o kadar iyidir. Bunu da buraya verelim ve bölümü sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir diyorum. Çıkmadan önce de kaç saat yapıyor? 8 saat. Neyse, bu hızlandırmayı kullanmama gerek yok. İlerleyen saatlerde girer işçileri tekrardan basarım. Belediye de bittiğinde yeni bölümde köy binası 6'ya geçiş yaparız. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız şöyle like atmayı unutmayalım. Yoruma da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.